Mehmet Tezkan, kaynağı belli olmayan oy pusulasına dikkat. Türkiye haftaya iki tartışmayla başladı. Birincisi, Kılıçdaroğlu dışında bir aday çıkarsa masa dağılır mı? Veya masa her halükarda dağılıyor mu? İkincisi, net hata noksan diye adlandırılan nereden geldiği belli olmayan paranın kaynağı ne? Az buz para değil, cari açığı bu ne idüğü belirsiz parayla finanse etmişiz. Ocak-Temmuz arası gelen para otuz altı buçuk milyar dolar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu paranın nereden geldiğini bilmiyor. Aslında biliyor da bildiğini kayıtlara geçirmiyor. Kara para mı, uyuşturucu parası mı, Ukrayna'dan emaneten gelen para mı? Rus oligarkların Avrupa'dan kaçırdıkları para mı, Putin mi yolladı? Belli değil. Ama şunu biliyoruz. Kaynağı belli olmayan bu kadar yüksek miktarda para girişi hayra alamet değil. Çünkü bu para bir şeylerin karşılığında geliyordur. Dilerim bedelini ağır ödemeyiz. İnşallah kaynağı belli olmayan girişler hayatın her alanına yayılmaz, alışkanlık yapmaz. Mesela seçimde kaynağı belli olmayan oy girişi sorunuyla karşılaşmayız. Gülmeyin. Türkiye bunu yaşadı. iki bin on yedi referandumunda Y S K'nın onayıyla kaynağı belli olmayan mühürsüz zarf ve pusula oylarla rejim değiştirildi. Y S K bu kararı neden aldığını hala açıklamadı. İstanbul seçimini neden iptal ettiğini açıklamadığı gibi. Biliyorsunuz muhalefetin sandıklardan oy pusulası çaldığı iddiası vardı. Aradan üç buçuk yıl geçti, sonuç iddia yalan dolanmış. iki bin on yedi yılında kaynağı belli olmayan oy pusulalarının geçerli sayılması gibi. iki bin yirmi üç seçimlerinin en önemli meselesi bu olacak. Herkes kaygılı. Merkez Bankası'na altı ayda otuz altı buçuk milyar dolar giriyorsa, bunun hesabı sorulamıyorsa sandıklara da kaynağı belirsiz iki üç milyon oy girebilir deniliyor. Bir de ülkeye kaynağı belli olmayan insan girişi var. Düzensiz göçmen deniliyor, bol miktarda var. Kaynağı belli olmayan para girişi bizde, kaynağı belli olmayan insan girişi bizde, kaynağı belli olmayan oy girişi neden olmasın? Benden uyarması. Sokakta insanlar bunu konuşuyor. Gelelim öteki meseleye. Altılı masa dağılır mı sorusunun yanıtını bulmaya. Sarayın yazarları dağıldı dağılacak diye her gün kalem oynatıyorlar. Sarayın ekran kuşları adayları yarıştırıyor. Sarayın trolleri sosyal medyada kafa karıştırmak için elinden geleni yapıyor. Bu aralar topyekün hücuma kalktılar. Masa dağıldı dağılacak, masa dağılıyor.
Belli ki altılı masa onları fena çarpmış. Belli ki altılı masa yüreklerini hoplatıyor. Belli ki altılı masa zihinlerinden çıkmıyor. Erdoğan'ın da. Semerkant'ta Şangay Örgütü'nün toplantısına katılan Erdoğan, dönüş yolunda o meşhur fotoğraf sorulduğunda altılı masa gibi değil yanıtını verdi. Ne ilgisi var diyen gazeteci çıkmadı tabii. Ama belli ki Erdoğan altılı masa sendromuna girmiş. Altılı masayla yatar kalkar hale gelmiş. Gelelim altılı masa dağılır mı sorusunun yanıtına. Altılı masanın esbabı mucibi ne? Altılı masanın görevi ne? Hükümeti devralmak için aday çıkarmak mı? İktidar olup ülkeyi yönetmek mi? İktidar olup bürokrasiye kendi elemanlarını yerleştirmek mi? Hayır. O zaman ne? Şu, bu ucube rejimden ülkeyi kurtarmak. Masadaki ve masa dışındaki bütün partiler buna inanıyorsa, masanın üzerine devasa kaya atsalar bile o masa parçalanmaz. Altına dinamit koysalar bile dağılmaz. Her türlü iftirayı atsalar bile birbirine girmez. İktidar gazetecileri boşuna hayal kuruyor. Avrupa mı, Şangay mı? Demokrasi mi, otokrasi mi? Bu seçim gerçekten kader seçimi. A K P'nin kader seçimi olarak bakılıyordu. En azından siyasetçisiyle, bürokratıyla, valisiyle, kaymakamıyla, Diyanet İşleriyle A K P'liler böyle görüyordu. A K P Genel Başkanı açık açık söyledi. iki bin yirmi üç kader seçimi olacak dedi. Ama öyle bir yola girdik ki iki bin yirmi üç sadece A K P'nin değil Türkiye'nin kader seçimi olacak. Öncelikle rejimi oylayacağız, tamam mı devam mı diyeceğiz. Rejimle birlikte Avrupa mı Şangay mı, Doğu mu Batı mı, demokrasi mi otokrasi mi, parlamenter sistem mi, tek adam yönetimi mi gibi sorulara da yanıt vereceğiz. Attığımız her oy beş yıl boyunca bizi yönetecek kişiyi belirlemeyecek, Türkiye'nin yönünü tayin edecek. Bu seçimi Almanya'daki, Fransa'daki, İngiltere'deki seçimlerle kıyaslamayın. Onlara benzemiyor. Oralarda seçimle gelen ülkeyi yönetiyor. Ne var olan rejimi değiştirmeye kalkıyor, ne eğitim sistemiyle oynuyor, ne ekonominin çarkına çomak sokuyor. Sadece yönetiyor. Bizdeki seçim, hele bu seçim ne A B D'dekine benziyor ne Avrupa'dakilere. Aslında seçim değil, referandum desek daha doğru olur. Çünkü Erdoğan kazanırsa farklı bir Türkiye olacak, Altılı Masa'nın çıkardığı aday büyük ihtimalle Kılıçdaroğlu kazanırsa farklı bir Türkiye olacak. Erdoğan hedefinin Şangay Örgütü'ne üyelik olduğunu ilan etti. Yani Avrupa Konseyi'nden kopacağız. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden de doğal olarak ayrılacağız. Bir parantez açayım, Rusya Avrupa Konseyi'nden de Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nden de çekildi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ndeki Rus yargıcın görevi sona erdi. Rus vatandaşları artık Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuramayacak. Bizi bekleyen akıbet bu. Parantezi kapatıyorum.
Şangay Güvenlik Örgütü'ne dönüşmeye başladığına göre mecburen NATO'dan da çıkarız. Bir parantez daha açayım. Erdoğan'ın beş yıl önce Rusya'dan S dört yüz alması, ikinci partinin de yolda olduğunun söylenmesi bu büyük planın hazırlığı mıydı? Şangay İşbirliği Örgütü'ne girince S dört yüzleri kurar, yönünü de Bulgaristan'a, Yunanistan'a, İtalya'ya doğru çeviririz. Şangay Örgütü'nde kim var? Rusya, Çin, Kazakistan, Kırgızistan, Hindistan, Pakistan, Özbekistan, İran. Aslında tek adam rejimiyle yönetilen ülkeler topluluğu desek yanlış olmaz. Hukukun çiğnendiği, basın özgürlüğünün hiçe sayıldığı, ifade özgürlüğünden söz edilmediği ülkeler topluluğu da diyebilir miyiz? A K P'nin, daha doğrusu Erdoğan'ın niyeti seçimi kazanıp bu örgüt içinde yer almak. Tam anlamıyla onlar gibi olmak. Şu anda yarım yamalağız. Akşener'in dediği gibi bu seçim son seçim. Karar seçimi, kader seçimi. Beni en çok şaşırtan Cumhuriyet Gazetesi'nin başyazıyla Şangay Örgütü'ne üye olmamızın ulusal menfaatimize yararlı olduğunu açıklaması oldu. Cumhuriyet, bu örgüte katılan ülkeler demokrasiyle yönetilmiyor. Türkiye'nin bu örgütte yer alması sakıncalıdır gibi iddialar dünyadaki gelişmelere ters düşmektedir demiş. Doğu Perinçek yakında Cumhuriyet'e başyazar olursa şaşırmam. A K P'li medya Erdoğan'ın Şangay Örgütü liderliğiyle çekilen fotoğrafı üzerinden kampanyaya başladı zaten. Dünya lideri ilan ettiler bile. Çin, Rusya, Hindistan, İran devlet başkanları Erdoğan'ı pür dikkat dinliyormuş. Yerimiz orasıymış. Cumhuriyet Gazetesi de bu kampanyada yer alacağını başyazıyla duyurdu. Hadi hayırlısı. Çok oldu diyeceksiniz ama bir parantez daha açmam lazım. Cumhuriyet'in başyazısı gazete içinde yeni bir kavganın çıkmasına sebep olur mu? Cumhuriyet yine Şangaycılar, Batıcılar diye karnıyarık gibi ortadan ikiye ayrılır mı? Bu kaçıncı kavga diyeceksiniz. Haklısınız. Okur bile yoruldu. Bakalım yazarları ne tavır gösterecek? Kapattım parantezi. Nerede kalmıştık? A K P medyası kampanyaya başladı bile demiştik. Dün A Haber'de izledim. Erdoğan'ın meşhur fotoğrafını büyütüp vatandaşa soruyorlar. Erdoğan dünya lideri değil mi? Evet abi öyle. Türkiye dünya devi değil mi? Evet, liderimiz bütün ülkelere nasihat ediyor. Türkiye ekonomi devleri arasında değil mi? Avrupa perişan, biz evelallah. Muhabir bu röportajı Mısır Çarşısı'nın önünde yapmış. Röportaj verenlerden birine tam yerindeyiz, şuradan yarım kilo pastırmayla bir kangal sucuk al, evde çocuklar bayram etse dese ne cevap verir? Deli misin abi, nerede o para der. Ben de diyorum ki deli miyiz? Ne işimiz var Şangay Örgütü'nde? Mehmet Tezkan.